Lan oğlum adam gri geçmiş bile ya. Fark etmedim hiç.
Asist kralı. Zula kazandı.
Bu saatte kahvaltı mı olur diyeceğim de. Saat daha birmiş. Lan. Heh.
Nasıl yemiyorsun o AWP'yi? Onu anlayamadım. O da yemedi.
Var mı daha çamaşırda?
Bir kişi kaldı.
Yok.
Yani.
Zula kazandı.
Bombamı kullanmadım ha.
Bomba bölgelerini koru.
A'ya girelim o zaman ya.
İkisi.
Harbiden tekiz A'da. Tamirci atacağım o yüzden. Şey olarak. Sniper'la.
Bir kişi kaldı.
Takım ne yapıyor? Oynamama gerek yok ki.
Zula kazandı.
Ben oynamayacağım artık bu dakikadan sonra.
Takım kötü dedim.
Takım harbi kötü dedik. Ama sen oynuyor ki.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi çık oğlum kapıdan. Çık oğlum kapıdan. Yok çıkmadı. Bombamızı atalım.
Oğlum aşağıdan bomba atıyorlar. İki kişi var aşağıda.
Gördüm, öldü bir tanesi. Diğeri de ölmüş lan. Başkası vurmuş ama ben değil.
Bir kişi kaldı.
Altta.
Nerede? Altta mı?
Kaçma lan. Kaçtı, öldü.
Zula kazandı.
Nereden vurdun lan? Ha, yukarıdan vurdun.
Yukarıdan yukarı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakayım. Sıfır ölmeyle bitirir miyim?
Benim rekorum var. 27'ye 0.
Allah.
Rekabette.
Keskin nişancı.
Hoppala.
İki kişi.
Hoppala.
A mı giriyorlar hepsi?
Alt var, alt var. Hayır, alamadım onu, alsam ace atardım rahat bir şekilde. Harbi diyorum, alsam ace atmıştım ya.
Bir kişi kaldı.
Dur bakayım. Şunu alalım.
Lan oğlum lan oğlum, tam arkalamıştık ha.
Zula kazandı.
<laughs>
Çık oğlum A'dan. Bizimki bombaya uçtu. Gene alt var. Lan herhal alttan koşuyor biri ha. Dur, bir tane de bombamızı biz gönderelim o zaman hocam şuraya. Ah diyemiyorsun ya. Şurada var mı? Varmış.
Keskin nişancı.
Of. Oğlum benim vuruşlar halis mi ya?
Ben battı adam saldı bir göstersin ya.
Ehe, sık sık kapıdayımdır ben belki.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Bu da çamaşırda.
Bu ağdan çıkacak izle.
Böyle içeride hala ben vuracağım.
Nasıl koşuyorsunuz lan adamın üstüne?
Zula kazandı.
La smoke içi tık.
Lan bu ne anasını, video 5 6-7 dakika oldu ya.
Böyle bombalar niye atıyorsunuz ya? Ay ilk defa öldüm.
Nasıl ya, bak şuradan birini vurmuştuk. Ananı satayım. Aa, mouse kaydı. Yemin ediyorum mouse kaydı.
Ya şunlara da ölmezsin yani.
Kanka bak az önce yaptığım vuruşun aynısını yapacaktım biliyor musun? Bak mouse kaydı bak. Ha.
Bu el gider.
Azıcık el verelim ya. Video.
Bomba bölgelerini koru.
Ne sen A'ya gitti ya bu el.
Hani bir el öldük, onda da takım gitti.
Haydi gel benimle ol. Lan şuradan Deagle vuruşu yapmadık değil mi? Bu el sonra bitiyor mu? Yok, 7-1 oluyor. Tamam, sonra bir Deagle vuruşu atacağım çamaşırdan.
Ama ne ya, base'de yatıyor bunlar.
Bir kişi kaldı.
Lan sağda yatıyormuş ya. Vurun lan. Vurun, kör oldum ha.
Zula kazandı.
Ben gidiyorum B'ye, sen git gene A'ya.
Bomba bölgelerini koru.
B mi gidiyorsun gene? Sal o zaman B'yi bana, sen kısadan bak. Ya daha mı gidiyorsun? Tamam. Buradan bir Deagle vuruş.
Aşağı atlarım ya.
Deagle vuruşu atmam lazım çamaşırdan.
Bizimki B'den araçları ki. Hiçbir tadı kalmadı şimdi.
Yedi merdiven bombayı.
Tam kafadan.
Ah bir tane yedi. Ah be.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Maçı kazandın.
Ha, FF verdiniz.